Ee, Sayın Ünver, e, Almanya'daki e, siyasal krizi, yani hükümet, siyasi otoritenin e, yaşamış olduğu bir kriz var. Ama e, bu krize geçmişten günümüze geldiğimizde yalnızca çarşamba günkü gelişmelerden bahsedemeyiz. Tabii ki biraz önce e, programın başında ifade ettiğim gibi e, e, hükümet birçok hem uluslararası alanda, uluslararası çerçevede hem de ülkenin kendi içinde var olan sorunlarına yönelik bir mutabakat sağlayamıyordu. Söylem birliği de sağlayamıyordu. Ve e, aynı zamanda da işte kendi politikalarını hayata geçirmek için kullanmayı düşündükleri, düşündükleri altmış milyar euroluk e, bir kaynağı da kullanamayınca e, kriz kendiliğinden de geldi. Ama bunun dışında en önemli esaslardan bir tanesini ben şöyle görüyorum. Bilmiyorum katılır mısınız ve bu konuda düşüncenizi ve kanaatinizi öğrenmek istiyorum. Ee, Almanya, e, Almanya halkı e, ve Avrupa halkları e, Avrupa Birliği'nin ve Almanya'nın da başta Almanya'da olmak kaydıyla Rusya-Ukrayna savaşındaki dış politikalarını sürekli eleştirdiler. Dediler ki bu savaşta taraf olmamamız gerekir. Rusya'nın güvenliği Avrupa'nın güvenliği, Avrupa'nın güvenliği Rusya'nın güvenliği anlayışıyla geçmişten günümüze nasıl hareket edildiyse bu şekilde hareket edilmesi gerekir. Ve transatlantik yanlısı, hükümetin diğer ortaklarından Yeşiller Partisi'nin içindeki trans, transatlantik yanlısı e, aşırı politikaların doğru olmadığını ifade ettiler. Yani dış politikadaki başarısızlığın bedelini hükümet şu anda iç politikada ödüyor desem veya ödeyecek desem katılır mısınız ve ne ilave etmek istersiniz?
Ee, şöyle söylediğiniz gibi e, bu faktörün ciddi bir şekilde etkilediğini e, ortada. Ee, yani zaten hem, hem Almanya için de geçerli bu, hem de Avrupa Birliği üye devletleri arasında da bu konuda bir e, anlaşmazlığın da e, olduğunu görüyoruz. E, farklı farklı liderlerin Ukrayna e, Savaşı'na destek mevzusunda e, farklı bakış açıları var. E, şöyle tabii Almanya e, Ukrayna Savaşı ile beraber iki bin yirmi iki itibariyle e, çok farklı bir yol izledi. Öncesinde tabii ki e, Şansölye Merkel'in biliyorsunuz savaş çıkmadan önce bunun bir şekilde çözülmesine yönelik belli çabaları olmuştu, diplomatik çabaları. Ee, Özellikle Putin'le yaptığı görüşmelerle hatırlarsanız. E, Ama sonrasındaki süreçte özellikle Scholz sonrasında e, Almanya ciddi bir takım e, dönüm noktası olarak ifade ettikleri bir e, politika değişikliğine gitti. Ee, Birçok konuda tabii ki Almanya'nın dış politikasında da ciddi bir anlamda hem de kendi e, ekonomisine de etki edecek bir takım e, anlayış değişikliğini görüyoruz biz burada. Nedir bu? İkinci Dünya Savaşı'ndan beri e, savunma bütçesini bu kadar e, öncelemeyen bir anlayışa sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Tabii belli kısıtlamalarda e, savaş sonrası sebeplerden dolayı e, olmasına rağmen e, burada e, çok ciddi bir e, yüz milyar eurolara varacak bir savunma bütçesi üzerinden konuşulmaya başlandı. Bu zaten başlı başına bu demek. Yani ekonomideki diğer alanlardan savunmaya aktarılacak bir bütçe olarak bunu görmek lazım. Bu da ister istemez ekonomiyi etkileyecek bir durumu ortaya koyuyor. Biz Almanya'yı Avrupa Birliği içerisinde Avrupa Birliği ekonomisinin lokomotif ülkesi olarak görüyoruz. Dünyanın en büyük başlıca ekonomilerinden birisi. Tabii bundaki hem halkını bu refah sağlama hem de bu ekonomisinin bu kadar güçlü olmasını da aslında bu biraz daha savunma bütçesine ihtiyaç duymadan bunu gerçekleştirmeye yönelik politikalarına da aslında bir neticesi olarak da okumak lazım. Bu tabii bir ciddi bir dönüşüme neden oldu. Bir başka bu Ukrayna Savaşı'nın Alman ekonomisine etkisi, biraz önce konuşmacınız ifade etti, Almanya enerjiye bağımlı bir ülke. Dolayısıyla burada Rus gazının çok önemli bir etkisi var. Dolayısıyla bu savaşın hem enerji maliyetleri üzerinde ciddi anlamda etkisinin olduğunu görüyoruz. Bu sadece Almanya üzerinden de okumamak lazım. Bugün dünyanın pek çok ülkesinde de maalesef bu savaşların bu üretimdeki enerji maliyetlerini arttırması nedenle hem enflasyonları hem de üretim maliyetlerinde bir artışı görmek mevzu bahis. Bu da tabii ister istemez ekonomiler üzerinde de olumsuz etki yapıyor, belli bir sıkışmaya neden oluyor. Tabii bir başka gelişme bu süreç içerisinde sadece Ukrayna Savaşı olmadı. Çin'in yükselen bir güç olarak özellikle otomotiv sektöründe bu elektronik, elektrikli araçların dünya pazarında ciddi bir pazar bulduğunu görüyoruz ve hatta Avrupa ile de biliyorsunuz Çin'le ilgili bir takım konularda belli kısıtlamalara gidilmesine yönelik bir takım e, uygulamaların, e, adımların atılmasının e, önü açılması isteniyor ve Fransa-Almanya arasında da biliyorsunuz bu mevcut durumda e, bir tartışma konusu olarak e, gündeme getiriliyor. E, bu da ister istemez Almanya'nın kendi ürettiği birçok üründe dahil olmak üzere artık hani pazarlarda tek veya işte en önemli e, güçlerden biri değil, artık rakiplerinin de olduğunu da gösteren bir durumla da karşı karşıya bir taraftan, bir de bunun sıkışmışlığı da var. E, diğer taraftan tabii dünyadaki ekonomik gelişmeleri, ülkelerin e, kapılarını kapatıp biz bundan etkilenmiyoruz veya işte hiçbir şey bizi etkileyemez gibi bir durumu da söz konusu olamıyor. Çünkü küreselleşmiş dünyada ekonomilerin birbirleriyle bu kadar bağlantısı olduğu bir süreçte e, bunların tabii etkisini görmek e, mümkün e, oluyor. Dolayısıyla bu birçok olumsuzlukların e, ister istemez e, Alman ekonomisini e, etkileyecek e, ve etkilediğini e, gö- görüyoruz. Bu, bunun üzerinden de bir takım e, anlaşmazlıkların e, bu e, koalisyon sürecinde ve bütçe e, görüşmelerinde de e, etkisinin olduğunu söylemek lazım. E, buna isterseniz e, hatta geçmiş dönemde e, özellikle Ukrayna'dan getirilen e, tarım ürünlerinin e, yaratmış olduğu bir e, çiftçiler protestosunu da ekleyebiliriz. E, pek çok konuda artık hani mevcut oradaki e, kendi yerel veya kendi halklarının e, rekabet üzerinde etki edecek, e, hem üretim maliyetlerini arttıran hem e, başka e, üreticilere veya işte satıcılara daha olanak sağlayan ve rekabetini zorlayan koşullar olsun. E, pek çok konunun e, bu e, süreci e, getiren bir noktaya e, vardırdığını söylemek mümkün. Dolayısıyla e, Ukrayna Savaşı'nın bu anlamda e, hem de dünyadaki diğer gelişmelerinde tabii ki e, bu açıdan e, Alman ekonomisine ve Almanya'nın dış politikasına etkisinin e, tabii ki bu e, politikalarda ve bu yirmi üç Şubat'taki erken seçime gidecek olan yolda e, etki eden faktörler oldu.